Serbest Atış'a hoş geldiniz. Günlerden malum ülke tarihinin en acı günlerinden, en acı hadiselerinden bir tanesinin yıl dönümü 6 Şubat depremleri. Genelde tek deprem sabaha karşı 4.17'de deprem aklımıza geliyor ama 13.17'de aynı gün bir büyük daha deprem daha gerçekleşmişti. İkisi de 7'nin üzerinde, 7.7 ve 7.6. 11 ili etkiledi. 14 milyon insan yaşıyordu. Resmi rakamlara göre 53 bin kişi hayatını kaybetti. Ama gerçekte kaç kişi hayatını kaybetti belki hiç öğrenemeyeceğiz. Ama kapanan kredi kartları 150 bin civarında olduğu iddia ediliyor. Kapanan GSM hatları 350 bin civarında o da. Gerçek rakamın çok daha büyük olduğunu gösteriyor. 518 bin konut yıkılmış. 518 bin konutun yıkıldığı bir yerde 53 bin kişinin hayatını kaybetmesi pek oradaki nüfus yoğunluğunu da, oralar kalabalık yaşayan aileler de var, pek gerçekçi kılmıyor. İşte depremler bu kaç kişinin hayatını kaybettiğiyle anıldığı için, yoksa sevdiklerini kaybeden insanlar için annesi, babası, kardeşi, çocukları sonra zaten dünyası yıkılmış. Bu istatistikler sadece işte kayda geçirmek için. Saat 4.17'de deprem bölgesinin her yerine resmi programlar vardı. Hatay'daki programa Sağlık Bakanı Fahrettin Koca katıldı. İsmi anons edildiğinde yuhlandı.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dini liderlerimizin dualarının okunması, Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın konuşmaları, kaybettiğimiz 24 binden fazla canlarımızın anısına.
Bunlar olacak yani. 2 gün önce o yoksa size hizmet de yok, o yoksa ölebilirsin dedikten sonra bunlar olacak. Zaten Hataylılar kendilerine ilk günden beri hizmet gitmediğinden, kurtarma arama ekipleri gitmediğinden şikayetçi. Hep beraber izledik o gün, öyle değil mi? Kaç gün devlet yoktu sokaklarda, kapkaranlık, gazeteciler var, devlet yok. O acıları yaşamıştı. İşte böyle de protestolar oldu. Daha 4.17'de resmi kurumlar tweetler attılar. Spor kulüpleri tweetler attılar. Atanlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı. Erdoğan böylesine büyük felaketlerde birliğin, beraberliğin, kardeşliğin sınandığı dönüm noktaları olduğunu vurguladı. Hamdolsun milletimiz bu acı ve bir o kadar da tarihi sınamayı başarıyla vermiştir dedi. Bakalım nasıl bir birlik ve beraberlik o günlerde vermişiz. Kısaca bir hatırlayalım.
Depremzedelerimizin yeme içme ihtiyaçlarının giderilmesi amacıyla gereken tedbirleri aldık. Ama terbiyesiz terbiyesizliğini bırakmaz. İşte çıkmış bir tanesi Kızılay nerede diyor.
Ne çadırını ne yemeğini görmedik diyor. Ve ahlaksız ve namussuz ve adi, günde yaklaşık 2,5 milyon insana bu Kızılay yemeğini ulaştırıyor.
Çok çabuk konuşuyoruz değil mi? Kızılay. Nerede bu Kızılay Başkanı? İstifa etmiş. Kim ettirdi? Erdoğan ettirdi. Kızılay eleştirildi diye bir sürü hakaret etti, kastettiği Kılıçdaroğlu ama aslında herkese söylüyor. Bütün eleştirenlere söylüyor bu. Eğer siz de o depremde devletin acizini eleştirirseniz size de söylüyor. Adi, namussuz, terbiyesiz de giriyor. Sen Kızılay Başkanı istifa ettirdin. O kadar çok tepki geldi ki. Neydi son skandal? Çadır sattılar. Ya unutuyoruz. Kızılay diye bir kuruluş var biliyorsunuz. Daha çocukluğumuzdan beri hepimizin bildiği. Bu felaket anlarında işte ilk koşandır. Çadır sattı ya. Normalde depremzedelere gidip ulaştırması gereken çadırları işte Ahbap sattı. Diğer şirketlere, aracı şirketlere falan satmışlar. Para kazandılar. Şimdi biliyor musunuz? Bunlar yaşandı. Birlik beraberlik. Hangi birlik beraberlik? Hatay Havalimanı pisti biliyorsunuz şey oldu. Çatladı depremden sonra. Yok sen mi tamir ettin, ben mi tamir ettim? Yok Ankara Belediyesi şunu yaptı. Bunları tartıştı Türkiye. Askerler neredeydi? Malatya'da koskocaman ordu var. Askerler sokağa çıkmadı. Niye? Askerler işte prim kazanmasın. Bu AFAD bunun şey ekibi ya. Onlar görünsün diye. Ya uzmanlar açıkladılar. Şu pistler tamir etmek için orduda sırf bununla alakalı bir birim var. Niye? Savaş zamanında işte düşman pisti bombalarsa gelip hemen tamir edecek, uçaklar kalksın insin. Askeri de bunun özel yetiştirilmiş elemanları var. Bu havalimanı, bu pisti hemen 2 dakikada hani 2 saatte yapsınlar yok. Askeri de şey yapmadılar. Günlerce havalimanı pistini uçaklar, yardım uçakları inip kalkamadı. Aylarca havalimanı kullanılamadı. Hangi birlik beraberlik? Yani söylenecek çok şey var. Bakın şunu göstereceğim. Bu attığı tweet'teki kullanılan görsel. Asrın felaketi 6 Şubat deprem. İmza. Ya neyin imzasını atıyorsun? Her şeyi bir kendilerini yerleştirme. Ya bunu burada bu görselde imzanın ne işi var? Hazırlayan da laubali. Ha, asrın felaketi imza Recep Tayyip Erdoğan diyorsun, eyvallah. Ama yani bu ciddiyetsizlik. Şimdi depremle alakalı bütün gün boyunca yayınlar izleyeceksiniz. İşte deprem konutunu almış insanların güzel sözleri. Ama öyle değil ki, çok az kişi aldı. Şimdi birazdan açıklayacağım size. Hala konteynerde yaşayanlar var. Artık şehirde kalamayıp başka şehirlere göç etmiş insanlar var. Orada hayat kurmaya çalışanlar var. Öyle 3-5 anahtar teslim edilmiş insanların. Bir de konteyner güzellemeleri var. İşte burası benim beyaz sarayım diyor insanların. Çok acı bir şey biliyor musunuz? Bu çok terbiyesizce bir şey. Böyle insanlar konteynerde hayatını devam ettirmek zorunda kalmışlar. Ve o konteyner güzellemeleri.
Şimdi TOKİ deprem konutları yapacak diye söylemiştim başta. 518 bin konut yıkıldı. Şimdi Erdoğan'ın geçmiş sözlerini BBC çok güzel bir çalışma yapmış. Araştırmışlar. Verilen vaat 319 bin konut yapacağız demiş Erdoğan. 31 Mart'ta deprem bölgesine gittiğinde malum seçim de vardı. Biz bir yıl içerisinde 318 bin konut, toplamda da 650 bin konut yapacağız diye Erdoğan konuştu. İlk yılı hemen beraber bakalım. 319 bin konut vaadinden ne gerçekleşmiş biliyor musunuz? Sadece 46 bin. Yaklaşık 110 binin projesi yapılmış. Daha projesi yapılmış. 319 bin vaat etmişsin. 46 bin yapılmış. O da nasıl biliyor musunuz? Bu yıl içerisinde teslim edilecek. Şimdi 6 Şubat'ta böyle anahtar teslim törenleri yapacaklar. Böyle afili kurdeleli. Değil. Bir yıl içerisinde verecekler onu da. Sen ben bir yıl içerisinde 319 bin konut yapacağım diye söz vermişsin. Yaptığın konut 46 bin. Çok büyük bir skandal değil mi? Ya bu, hani gülüyorsunuz, ben de gülüyorum. Yani hiç kimse hesap vermeyeceği için. Ama bunu anlattılar insanlara. İnsanlar da bunlara inandı, o çaresiz insanlar. Yaparlarsa bunlar yapar dedi. Niye? Çünkü inşaat bunların işi dedi. Kılıçdaroğlu ben bedava yapacağım dedi. Bu para alacağım dedi. Yine buna güvendiler. Hani en azından bunların bunun müteahhiti var diye. Yapılmamış. O 46 bini de yıl içerisinde verecekler. Ne zaman teslim edecekleri o da belli değil. Allah bilir ne durumdadır o evler. 518 bin konut yıkılmış. Şimdi depremle alakalı çok bir hikaye anlatın deseniz benim seçtiğim bu vardı. Bunu da bitirmek istiyorum. Bu biliyorsunuz artık ciğerimizi parçalamış fotoğraflardan bir tanesi. Yavrusu ölmüş Irmak. Mesut Hançer ekrandaki ölmüş yavrusunun elini tutuyor. Değişik açılardan çekilmiş fotoğraflar görüyorsunuz. Bu da çocuğuyla Irmak'la beraber 15 yaşında güzel günlerde. Hayat kısa, sevdiklerimize kıymetini bilmek lazım. Ne zaman ne olacağı da belli değil. Nereden aklına bilirdik ki Mesut Hançer'in. Aile daha sonra Ankara'ya taşındı. Bir televizyonda iş bulmuş Mesut Hançer. Ankara'da yaşamlarını, yeni bir hayatı kurmaya çalışıyorlar. Adaletten yana bir umudu yokmuş verdiği röportajda. Müteahhit hala firariymiş. Ama işte hayatı tutunmaya devam ediyorlar. Evin her yerini Irmak'ı fotoğraflarıyla donatmışlar. Bu acı bir ders oldu mu? Olsa 1999 depreminden sonra belki bir ders olurdu. 24 yıl sonra çok daha ağır bir şekilde bu felaketi yaşadık. Yarın böyle bir şeye hazır mıyız? Türkiye'nin birçok bölgesi deprem bölgesi.
Şehir söyleyerek böyle bela çağırmak istemiyorum ama o şehirde bu şehirde olsa binalar sağlam mı? AFAD var mı? Biliyorsunuz Hatay'da AFAD'ın binası yıkıldı. Yani afet olduğu zaman karargah olacak yer yıkıldı. Bunun daha ötesi var mı? Deprem zamanında internetin bazı sosyal medyaları erişime kapattılar. İnsanlar onun üzerinden haberleşiyorlardı, yardım organize ediyorlardı. Bazıları enkazdan oradan tweet atıyordu, şuradayım, adresim burada diye. Erişimi engellediler. Ya bu kadar kötülük olabilir mi? Niye? Sırf iktidar eleştirdi yayılmasın diye. Bu kadar kötücül bir şey. Hani bazen diyorsunuz ya bu adamı sabah sabah gösterme, şunu dinlemeyelim. Bu olmuyor ki. Nazi belgeseli yap ama içinde Hitler geçmesin gibi bir şey. Öyle değil. Her şeye karar veren tek bir adam doğal olarak iyi işlerde de kötü işlerde de konuşulması gereken bu. Yani Türkiye depremden, o felaketten diyor ki her baba yiğidin harcı değil diyor dün konuşmasında. Altından kalkmak her baba yiğidin harcı değil diyor. Kalkamadın ki zaten. İnsanlar enkazda inleye inleye hayatını kaybetti. Şimdi kimsenin hatırasına saygısızlık olmasın diye daha açık anlatamıyorum. Gazeteciler yayın yaptılar. Enkazının yanından geçiyor muhabir. İnsanlar çığlık atıyorlar. Ne yapacak? Muhabir enkazı kaldıramayacağını göre. Çünkü kapkaranlık. Bunlar yaşandı. Çabuk unutuyoruz. Yani ve daha acısını biliyor musunuz? Yarın Allah korusun benzer bir afet yaşandığında yine acizliği tekrar yaşayacağız. İşte İstanbul giderse devlet gider diye falan da korkutarak şimdi belediye başkanlığı kazanmaya çalışıyorlar. 99 yılından beri kesilen vergiler nerede? Mehmet Şimşek duble yol yaptık dedi. Onun için mi toplandı o paralar? Kaç konut elden geçirilebilirdi? Özellikle İstanbul için söylüyorum. Şu an deprem bölgesinde konut yapamıyorlarmış. Niye? Yapacak yer bulamıyorlar. Projesi de zaten sadece 100 bin tanesi tamamlanmış. O yüzden Allah yardımcımız olsun. Allah bir daha bu ülkeye böyle bir acı yaşatmasın. Bu fotoğraf bütün dünyada çok ses getirmişti. Yavrusunu kaybetmiş bir babanın elini bırakmayışı. Bu belki hani hayatın kısalığına yönelik birazcık kalplerimizi şey yapsın, ürpersin. En azından geçici olduğunu görelim. Bugün de Miraç Kandili'ymiş. Herkesin de kandilini kutluyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.